İtalyan futbol devi Inter, Galatasaray'ın milli oyuncusu Barış Alper Yılmaz için sarı kırmızılılara teklif yaptı. İtalyan basınında çıkan haberlerde, teklife dair detaylara yer verilmedi. Galatasaray ile başarılı bir sezon geçiren milli futbolcu Barış Alper Yılmaz'ın adı birçok takımla anılırken sıcak bir gelişme yaşandı. Calciomercato'da yer alan habere göre, Serie A Inter, yirmi beş yaşındaki futbolcu Barış Alper Yılmaz için Galatasaray'a teklif yaptı. Haberde, Inter'in Galatasaray'a yaptığı teklife dair detaylara yer verilmedi ancak başarılı oyuncu için dolgun maaş sunduğu ifade edildi. Sarı Kırmızılılar, Avrupa'dan başta Leipzig'in ilgilendiği Barış Alper Yılmaz için en az otuz beş milyon euro bonservis geliri bekliyor. Geride kalan sezonda kırk sekiz maçta sahaya çıkan Barış Alper Yılmaz, on dört gol attı ve altı asist yaptı. Yıldız ismin piyasa değeri yirmi bir milyon euro olarak gösteriliyor.